Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Özel hayatı ve yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren şarkıcı Hadise önceki gün bir makyaj etkinliğine katıldı. Kullandığı parfümü sıkça değiştirdiğini açıklayan Hadise'nin nedeni ise aşk hayatı. Kullandığı kokuların o zamanki aşklarını hatırlattığını açıklayan Hadise parfümünü hemen değiştirdiğini itiraf etti. Geçtiğimiz günlerde hakkında çıkan aşk dedikodularına da üstü kapalı yanıt veren şarkıcı, "Aşık değilim, aşık olmak o kadar kolay olsaydı keşke" şeklinde konuştu. Daha öncelerde çalışma saatlerinin bu kadar erken başlamasına hayıflanan Acun Ilıcalı bir bomba daha patlattı. Mesai on ikide başlasın demiyorum. Ben demiyorum ki öğleden sonraya kadar yatalım şeklinde konuşan Ilıcalı, onda işe gelmenin herkes için yeterli olacağını vurguladı. Biraz geç işe gitmekle hiçbir şeyin kaçmayacağını açıklayan ünlü yapımcı, sabahın altısında yedisinde yollara döküleceğimiz bir şey yok dedi. Siz Acun Ilıcalı'nın bu sözlerine katılıyor musunuz? Katılanlar el kaldırsın. Evet. Eşi Emre Yetkin'le şimdilerde anne baba olmaya hazırlanan güzel oyuncu Burcu Biricik önceki gün alışveriş merkezinde görüntülendi. beş buçuk aylık hamile olan Biricik kızı için ilk alışverişine çıkmış. Sosyal medya hesabından Biricik'in alışveriş halini paylaşan Emre Yetkin fotoğrafa bir bebe bir bebe alışverişinde notunu düştü. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisiyle hafızalara kazınan Aslıhan Güner hem kariyeri hem de evlilik hayatıyla sık sık adından söz ettiriyor. iki bin on üç yılında meslektaşı Mert Kılıç'la nikah masasına oturan Aslı Güner, bunu artık duvarlara sticker olarak yazıp altına da imzamı atacağım diyerek evliliğe bakış açısını anlattı. Güner sözlerine şu şekilde devam etti. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Eşiniz en yakın arkadaşınız olsun ki tüm ömrünüz güvendiğiniz, saatlerce sohbet edebildiğiniz, tüm duygularınızın ortağı hayatınıza eş olsun. Ve aşk. Aşk olmadan olmaz. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.